Merhaba arkadaşlar. Ben bunu video çekmediğim günlerde de oynamıştım. Hani o zaman çok özlüyorum. <laughs> Belki dördüncü video gelmez diyorum. Şu çarkı çevirelim. Çark da gelmiş. beş yüz. Yeah. Para gelince seviniyorum. Arkadaşlar ben birinciyim. Birinciyim. Ve birinciyim. Her yerlerde birinciyim yani. Şimdi o çıkarttı. İlk önce o başlayacak galiba. Aa yok. İlk önce o başlamadı. Allah'ım sana çok şükür. Allah'ım sana çok şükür. Kupa nerede? O nereye gidiyor? Belli değil ya. Keşke bir tane kupa seçmeseydim. Bak bu aklı yürüttü sanki. Ufacık çık çık. Nyam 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 nyam. Mam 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 mam. Biz oraya gitmeseydik miydik? Şu altını bulacağım. Altın gel gel gel. Param abi yün kolej değilim ben. Şaka şaka. Olabilirim. İsmim Halit tabi. Biliyorsunuz. Soyadım Ahmet'ti. Şey, şeyi unutuyorum. Ee, soyadımı her gün unutuyorum ya. Unutkan. Olur. Değil mi? Asla. Bu videoyu izliyorsan ben seni görmüyorum. Ha, araba kazandı. Aferin. Ağlayacağım. Üç yıl sonra. Abi sen basmadın ha. Ha şükür. Hele şükür. İki yıl anca bastın. Şükür yaşlandık be. Bre. Üç mü? Buradan kupa alamıyoruz tabii. Tek yerden çıktım o yüzden. Kafamı kıracağım yahu. Ha benmişim. İyi. Oh.
Son gülen iyi güler. Son gülen iyi güler. Son gülen iyi güler. Son gülen iyi güler demişler. Aa, çok güzel güldüm. Evet. Hem de mis gibi güldüm. Çok güzel. Ne? Çok güzel güldüm. Ya böyle olmasın. Her şeyimizi çalıyorsun. Ha ha ha, kazandım. Dört tane var bende. Arkadaşlar size unuttuğumu sanmayın. Ne oldu, öyle bir şey yok. Değil mi? Şimdi bakalım. O niye? Anne yedirmek istiyorum. Burada atom bombası var. He. Ne korkak çıktım ben. Bakalım yanlış mısın birine? Hakikaten yeniyor dedim. Yenecek de aslında. Kardeş selam. Çok merak. Yok. E şuradan. Hayır! Ağlayacağım ya. Birisi gidecek kupayı alacak. Mesela mavi. Oldu. Mavinin yok edilmesi gerekiyor. Kaybettim arkadaşlar. Kaybettim. Of ya.
Kaybettim. Hadi soru, hadi soru. <gasps> Sarının bir canı çekişmeli. Ya sarının kafasını kıracağım gerçekten ha. Kazandı, boş verin, bakmayın arkadaşlar, bakmayın, bakmayın. Mavi kazanıyor ya. Dur ben ikinci miyim? Ben sarı değilim ama. Aa, araba gelmiş. Orada patlasın o. Böyle. Şanslı değiliz. Kaybettik. Mavinin kazanışını görelim arkadaşlar. Tamam, öğrendik. Hiç öğrenemedik. Kaybettim. İki saat şöyle, şöyle dönüyorum. Şöyle. Şu an kızgınım ha. Yatağımda uyursam kızgın kızgın uyuyacağım. Sıralamaya veriyor bari. Yeşil aynı yerde duracak. Nasıl ya? Hakem hile var. Hile var be. Ah. Hocam hile var. Allah Allah, bu hile açmış. Yalancıya bak. Bu kesin oyunun yapımcısı mavi çok seviyor. Sarın beyin yaktı resmen, yaktı ortalığı. Yeşil kazandı, ayağına koydu. Üçüncü olduk. Ben senin kafasına tüküreceğim ha. <clears throat> Dört çıktı. Ne işe yarayacak? Sarı kazandı. Güzelce kazandı. Biz kimi kazandı sarı? Bak. Hay Allah'ım sana çok şükür olmadı. Bilmiyorum, ben bu telefonun kafasını kıracağım.
Şey ben ben yaptırmıyor.
Ben de diyorum. Bu ara kendimi de yükselteyim.
Bir şey oldu.
otuz usta.
Tuhaf oldu. Böyle oldu.
Ustayım ben arkadaşlar.
Şey oldu. Ama ben istemiyorum.
<laughs>
Girmek istemiyorum. Yani, yani
Şu oyuna geçelim arkadaşlar.
ağrı kesici verdim biraz yemek yedirdim.
İttir ha. O.
Yerlersen yardım.
İttir ittir ittir.
Ha,
Öyle şey.
Sarı birsin mavi.
Hı hı.
öyle duruyor.
Olsun fark etmez. Herkes yesin.
Sen biliyorsun.
Hı, ittir.
Eğer yardım istiyorlarsa yardım edeceğim onlara.
Sarı ittir, tamam mı?
İstemezlerse
İttir. Tamam mı? Şöyle on diye
var.
Hı?
ittir.
Yardım için verdim aslında. Hani bir şey yapacak bir şey var mı?
Tamam canım ya beni tamam görmüşler ya. Ya üçüncü oradan ya.
Tamam lütfen. Sen de Allah'a emanet ol. Teşekkür kendine terleme kesin. Oğlum kartı da vereyim bir şey alacak mısın canım?
Efendim?
Kartı da vereyim belki gelirken bir şey alırsın.
Harika.
He?
Ha? Tavuk oyunumda birinciyimdir. İnşallah birinci olacağım inşallah. Birinci zekiyim ağaçtan. Kaybedeceğim çok kesin çok. Şöyle alalım. Çok ne yazacak ki? Ne yazar? Ne yazar ki? Altı oldum. E şu öndeki şahlı tavuğu alalım. Tamam aldım. Sekiz oldum. Yakalasın bakalım. Kal babanı kal. Ben aldım. Çok artistik bir iş yapacağım. Hoppala. Şöyle bakalım inşallah top yeri düzeldi. Düzelmemiş. Brrrr. Çok seviyorlar. Kafasına vur. Kafasına vur. Anneciğim kafam yamuldu. <laughs> Yakıldı gitti. Acı burnu.
Şuraya seçelim. <laughs> Ama telefonun kafasını. Bay bay. Ben bu telefonu lava sokabilirim belki birazdan. Belki. Şu yarışta gücümüzü gösterelim. Hop. Ah, ha, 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 ha. Benim başka bir o harita seçeceğim. Şuraya. Şuraya. Geçsinler. Tamam. Hızlı hızlı. Merhaba. Merhaba. iki yüze katladık. Hadi bakalım. iki yüz bekliyoruz. Arkadaşlar otuz iki dakika oldu. on iki yüzde gelir herhalde. O kadar da değil. Yani otuz iki dakika da. <laughs>
Yani kızımın bir kulağı ağrıyor. Dün konuşmuştuk. Bugün ağrı kesici verdi. İki tane.
Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar.
Bir de ağrı kesici vermiş.
Bay bay.